Ankara İl Başkanımız Ali Hikmet Akıllı'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Başkanım, sizlerin bize katılın çağrınıza cevap olarak bugün Türkiye'nin dört bir köşesinden Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılan yeni yol arkadaşlarımıza söz vereceğiz izin verirseniz. Efendim öncelikle konuşmalarını yapmak üzere Resul Mustafa Eken'i buraya davet etmek istiyorum. Resul yirmi dokuz yaşında, Muş'tan katılıyor. Hoş geldin. Kürsü senin.
Öncelikle merhaba, ee, Sayın Genel Başkanım, kıymetli ekibi, e, saygıdeğer siz üyeler. E, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. E, ismim Resul Mustafa Eken, e, Muş'ta yaşıyorum. E, Muş'ta görev yapan bir psikoloğum. E, işim gereği de insan yapısını ve insanı çok iyi anladığımı düşünüyorum. Öncelikle e, ben beş yıl bir fil e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nde görev yaptım, üye olarak çalıştım. E, ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmemdeki en önemli etkenlerden biri bağlı bulunduğum ildeki il başkanımızın e, yönlendirmesinden dolayı oldu. Kendisiyle e, birkaç kez bir briefing aldık ve konular hakkında görüştük. Bana çok desteği olduğuna inancım var. E, açıkçası özellikle ülkemizin şu an içinde olduğu ekonomik buhran e, hepinizin gündemindedir diye tahmin ediyorum. E, ben e, olaya biraz depresif e, açıdan bakmak istiyorum. Çünkü insanlar gerçekten çok çökkün durumda. Umut kaybedilmiş durumda. Özellikle gençlerimiz çok kötü hissediyorlar ve çok fazla danışanım var benim de. Ve hepsinin bana geliş e, amacı aslında aynı. Temelde aynı problem, aynı sorun yaşıyor ve yatıyor. Ee, Atatürk'ün kurucusu olduğu C H P geçmemdeki temel etkenlerden biri hem ekonomik buhran hem de insanların mutsuzluğu olmuştu benim için. Benim adıma böyle düşünüyorum ben. Ee, Genel Başkanımızın verdiği haklı mücadele, enerjisi ve emeğini herkesin gördüğünü yine düşünüyorum. Ee, bunu görmemek için kör olmak gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası. Ee, sanırım <laughs> başka hiçbir ülkede olmayan bir durum var. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi, e, muhalefet partisi olarak e, ülkenin nasıl olacağını, nasıl yönetilmesi gerektiğini yönlendirdiğini düşünüyorum. E, çünkü birkaç, bir sürü projemiz vardır sanırım. İlk önce biz söyledik, sonra oldu falan. Bunlara yakından şahit olmuşuzdur diye düşünüyorum. Ee, ekonomi konusuna diğer konuşmacı arkadaşlarım büyük ihtimal değinecektir ama e, zaten ekonominin şu an çöküşte olması e, mevcut iktidarın sorumluluğu altında gerçekleşen bir durum. Bunun herkes farkındadır diye düşünüyorum.
Ee, ama ben izninizle başka bir konuya değinmek istiyorum. Ee, onlar adına burada olduğuma inanıyorum. Ee, ülkenin bu denli çökkün duygu durumu ve ağır patolojik durumda olmasının en büyük etkilerini biz Z kuşağı dediğimiz yeni nesilde görüyoruz. Ee, kendilerinin umutları kaybolmuş durumda. Birçok statü sahibi arkadaşımız ve vatandaşımız bu ülkeyi terk ederken kendi ülkesini savunmayan birçok vatandaş sayılıyor şu anda. Vatandaş oldular çünkü. Ee, onların bu ülkeye akın akın geldiğini görüyoruz. Bu çok haksızlık, çok büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyorum ben bunun. Ee, aynı ölçüde, aynı nitelikte e, statü sahibi birçok vatandaşımız gitmek için kaça kaç mücadele veriyorlar. Ee, bence farkındasınızdır, biliyorsunuzdur. Ee, burada statü sahibi olarak çalışmak yerine orada işçi olarak çalışmayı yeğliyorlar ki bu bence çok acınası bir durum. Böyle olmaması gerektiği inancındayım. Ve ben bunu sadece ekonomiyle açıklam- açıklayamayacağımızı düşünüyorum. E, çünkü belli başlı etkenler vardır bu ülkede yaşamak için. Örneğin adalet en önemlilerinden biri. Eşitlik, e, gelecek kaygısı, güven duygusunun eksikliği, eşitlik ilkesindeki gevşenmeler ve yöneticilerin sert, e, yanlı tutumları bence insanları bu olumsuz duygu ve duruma itiyor. E, bizim önümüzdeki seçimde hep birlikte Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde birleştirici, kucaklayıcı ve hep birlikte çalışarak ama çok çalışarak yeni bir düzen getirmemiz gerektiği inancındayım ben. E, şunu muhakkak söylemek istiyorum. Bu ilerideki seçim sağ sol seçimi veya bilimum e, görüşlerin yer aldığı savaşlı bir seçim olmayacak. Artık durum çok daha farklı. Çünkü ortada artık şöyle bir durum var. E, herkesi kucaklayan, birleştirici bir yönetime ihtiyacımız var ve biz halk olarak bunu hak ettiğimizi düşünüyorum ben. Ee, birlikten kuvvet doğar, <laughs> adaletten de eşitlik. Ee, ülkemizde azınlık olmamak için e, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, çağdaş, özgür ve güvenilir ve de refah seviyesine ulaşmış bir toplum için ben de varım diyorum. Bizi buraya davet eden Sayın Genel Başkanım ve kıymetli ekibine ve siz değerli üyelerine teşekkür ederim. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.
Resul Mustafa Eken'e çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim yine Gaziantep'ten otuz dokuz yaşında bir yeni yol arkadaşımız var. Şükriye Elçin'i buraya davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Öncelikle hepinize teşekkür ederim. Sayın Bakanım, teşekkürler hepiniz için. <laughs> Ay, heyecanlandım. Gaziantep'ten geliyorum. Ee, dört çocuk annesiyim. Ee, Size Sayın Bakanıma teşekkür ediyorum.
Siz konuşun. Burnundan nefes alın, burnundan nefes alarak konuşun. Evet, güzel.
Bu şerefi bana verdiğiniz için size teşekkür ederim Sayın Bakanım. Başkanım. yirmi, yirmi seneden beri A K P'yi şey yapıyorum. Bundan sonra sizinle çalışmak istiyorum bakanım. Başkanım. Ay, ben biraz sonra konuşsam heyecandan.
Aslında Şükriye Hanım tek kelimeyle özetledi konuyu. Çok çok teşekkür ediyoruz kendisine. Efendim şimdi Şanlıurfa'dan kırk yaşında bir yeni yol arkadaşımız var. Ali Akkuş'u buraya davet etmek istiyorum. Ali Bey buyurunuz lütfen. Hoş geldiniz.
Sayın Genel Başkanım, değerli Hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben toprağı bereketli, suyu bol, enerji verimliliği bakımından bir numara olan Şanlıurfa'dan geliyorum. Şanlıurfa'nın selamlarıyla geliyorum Sayın Genel Başkanım. Bilmenizi isterim ki şehrim şu anda susuzlukla, elektriksizlikle ve yoksullukla Türkiye'nin bir numarası olmuş durumunda. Ve yine bilmenizi isterim ki şehrimde, ülkemde yirmi bir yıldır içerisinde bulunduğum, e, oy verdiğim ve topladığım, oy topladığım parti tarafından yönetilemiyor. Ülkemizin size ihtiyacı var Sayın Genel Başkanım. Sizin vizyonunuza, liderliğinize ihtiyacı var. En önemlisi birleştirici gücünüze ihtiyacı var. Biz biliyoruz ki birlikten kuvvet var. Biz birlikte olursak çok daha güçlü bir Türkiye oluruz. Ee, ben son olarak e, size şunu söylüyorum Sayın Genel Başkanım. Sizin bize katılım çağrınıza biz de yanıt veriyoruz Urfa'dan ve tüm Urfalılar adına sizin emrinizde olup inşallah birlikte yeni Türkiye'de hep birlikte kucaklaşıp birlikte helalleşeceğiz. Saygılar sunuyorum.
Sayın Ali Akkuş'a çok çok teşekkür ediyoruz. Ben Sivas'tan elli dört yaşında Fatma Bıçakçıgil var aramızda. Fatma Hanım'ı buraya davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz.
Merhaba. Sayın Başka, Başkanım.
Biraz daha yakın konuşursanız mikrofona, mikrofona yakın konuşun, yakın.
Efendim, ha, tamam. Adım Fatma, soyadım Bıçakçıgil. Sivas'ta ikamet etmekteyim. Sayın <laughs> Başkanım, heyecanlıyım, kusura bakmayın. Gerçekten çok heyecanlıyım. Sizi görünce heyecanlandım. Ondan sonra ne diyeyim ki? Şimdiye kadar AK Parti üyesiydim. yirmi yıldır onlarla yürümekteyim. Şimdi sizinle bu yolu yürümek istiyorum. Çok heyecanlıyım. Kusuruma bakmayın lütfen. Oh. <laughs> Yani gen-, nasıl desem? Gençlerimiz işsiz, en yakınlarımız işsiz. Rahat yaşayamıyoruz. Eşim emekli. Yani çok rahat bir şey alamıyoruz. Bir bakıyorum domates bugün <laughs> gelirken bakıyorum on lira. Sabah gittiğimde on dört doksan beş oluyor. Yani ben geçim sıkıntısı için, adaletli olduğunuz için, her şeye berrak baktığınız için, kadınlara kapalı veya açık sizin ön plana koyduğunuz için Sayın Başkanım buradayım. Sizinle bu yolu yürümek istiyorum. Buraya üye olmak istiyorum. Başkanım, sizi gördüğümüz, gördüğüm için çok heyecanlıyım. Yoksa çok konuşacağım şeyler var yani. Mülteciler kadar rahat yaşayamıyorum. Ben markete gittiğimde iki parça alıyorum, onun şeyi dolu. Ben iki liralık diş fırçası alıyorum, çocuk fırçası, ama ona bakıyorum o çok rahat alışveriş yapıyor. Ben de rahat yaşamak istiyorum. Onları burada istemiyorum. Gençlerimiz rahat yürüsün. Yani böyle bir şey, gençlerimiz rahat iş bulabilsin. Bizim gençlerimiz babanın eline bakıyor. En yakın yeğenlerim var. E, sigara içiyor, içmesin diyeceğiz ama içiyor, yapacak hiçbir şey yoktur yani. Babası verirse içiyor çocuk. Vermesi iş yok, atanamadılar. Bunun için, her şey için buradayım. Bizi buraya davet ettiğin için çok teşekkür ediyorum. Çok şey söyleyeceğim şeyler ama var ama çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Başkanım, size ve tüm saygıdeğer ekibinize çok teşekkür ediyorum. Tamam, sö- söylüyorum zaten. <laughs> Söylüyorum zaten. <laughs> Her şeyinize güvendiğim için, adaletinize, bakışınıza gerçekten biz haberlerin her kanalını izleyen biriyiz. Yani hepinizi çok seviyorum gerçekten. Başkanım, sizi de çok seviyorum. Sizinle yürümek istiyorum. Sizin yanınızda son nefesime kadar da olmak istiyorum. Bunu söyleyebilirim.
Başka bir şey daha yok olur mu? Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Fatma ablaya da çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi Denizli'den aramızda kırk dokuz yaşında Hilmi Arslan Beyefendi var. Hilmi Bey'i buraya davet etmek istiyorum. Buyurun lütfen. Aydın Nazilli. <laughs> Özür diliyorum. Bendeki notta Denizli. Buradan Denizli'ye de sizin sayenizde selam göndermiş olduk. Hoş geldiniz. Öyle mi? <laughs> Buyurun.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Vekillerim, Sayın Bakanlarım, <clears throat> Sayın Misafir, herkese <clears throat> saygıyla selamlıyorum. Ben Aydın'ın Nazilli ilçesinden, uzun ömrün yaşandığı yerden, dağından bal, ovasından yağ akan yerden geliyorum. Sayın İl Başkanlarımız selamlarını getirdim. Ben <clears throat> Hilmi Arslan. Kendim <clears throat> hafriyetçiyim. Şu anda iş makinesi operatörüyüm ama şu anda yedi aydan beri çalışamıyorum. İşsizim. Üç tane kız evladım var. Ellerinizden öper. İki tane torunum var. Eşimle beraber geldim buraya. Arkadaşlarla beraber. Yani e, bundan bir buçuk sene önce mazotun litresi altı liraydı. Ben iş makinesinde üç yüz liraya saatini çalışıyordum, para kazanıyordum. Şimdi para kazanamıyorum ve vatandaşın işine göremiyorum. Mazot oldu yirmi beş lira, yirmi yedi lira. Makinenin saatini bin iki yüz lira diyorum, adam benim gözlerim bakıyor. Ben de diyorum ki o zaman bitirelim bu işe. Sayın Genel Başkanımızı karşımızda görelim. Genel Başkanımızla yürüyelim diyorum artık, yeter. Hastaneye gidiyorum, eşim şeker hastası, kızım engelli. Tedavi ettiremiyorum çünkü sağlık güvencem yok. Yeşil kart çıkaracağım. Diyor ki sağlık sigortan yok, borcun var, borcunu öde. Neyle ödeyeceğim ben? Çalacak mıyım, çırpacak mıyım? Neyle ödeyeceğim? Eşimin ilacını üç yüz elli lira para istedi, alamadım. Gittim eczaneye, dedim kardeşim böyle böyle. Adam çıkardı verdi. İki gün sonra gittim. Abi Allah razı olsun. Yani e, artık genel başkanım ben diyorum ki yani bırak, bitirelim bu işe, gel başımıza. Hep beraber yürüyelim diyorum. Mülteci sorunu. Mülteci gelince elin Afganı geliyor, Suriyelisi geliyor. Benden önce ilk sırada tedavi oluyor. Hastanede özel yatağı var, özel muayenesi var. Ama ben eşimi götürüyorum, giremiyorum. Niye? Kendi vatanımda, kendi toprağımda kendim tedavi göremiyorum. Kendim bir iş yapamıyorum. Ben yedi aydan beri ev kirası veremiyorum. Kızım tedavi olacak, tedavi ilaçlarını alamıyorum. Artık hep beraber de, de, diyeceğiz ki Sayın Genel Başkanımla biz sizinle yürümeye varız. Ben Milliyetçi Hareket Partisi'nde üyeyim. Bugün de istifamı sunmaya geldim. Herkes de görsün.
Çanakkale Eceabat'ta şehitlik abidelerinde yatanları bir görsünler. Dört sene çalıştım. Emeğim var, andımın teri var. Orada kimler yatıyor bir görsünler. iki bin yedide kuzenimi şehit verdim. Gümüşhane'de Basri Arslı. Şehit yakınıyım diyorum. Kartın var mı? İllem kart mı çıkartacağım? Gidiyorum sosyal yardımlaşmaya. E sen birinci derece akraba değilsin. Nasıl akraba değilim ya? Amca çocuklarıyız ya. Böyle bir sistem, böyle bir adalet var mı? Niye, niye ben gidip de yani şehit yakınım diyorum ki tedavi göremiyorum. Niye askerimiz, polisimiz niye ölsün artık? Suriye'ye gidip niye savaşsın? Onlar kendi memleketini, kendi toprak için savaşsın. Biz de kendi toprağımızı kendimiz için savaşalım. Ben bunu istiyorum Sayın Genel Başkanım. Seni de bir Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorum. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bunu da yırtıp atıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi'nden bir istiyanı sunmuş.
Denizli Aydın Nazilli'den aramıza katılan Hilmi Arslan'a çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim şimdi Çorum'dan yeni bir yol arkadaşımız var. kırk dokuz yaşında. Sevgi Dal hanımefendiyi buraya davet etmek istiyorum. Sevgi Hanım buyurunuz lütfen. Hoş geldiniz.
Ee,
Biraz mikrofona yakın konuşursanız lütfen.
öncelikle Sayın Başkanım hoş geldiniz diyorum. Ben Çorum'dan katılıyorum. İsmim Sevgi Dal, ev hanımıyım. Ee, ben e, yıllardır A K P'ye oy verdim. A K P üyesiydim ve A K P'den C H P'ye geçiş sebebim Türkiye'nin çıkmaza sürüklenmesi. Hepimiz iki yıl içinde yoksullaştık, ülke yabancılara peşkeş çekildi, Türkiye satıldı, yoksulluk, adaletsizlik aldı başını gitti. Ve ben bundan sonra e, C H P'ye katılmaya karar verdim. Ben bir de başkanım bir şeye değinmek istiyorum, İstanbul Sözleşmesi'ne. Ben kızımı üç çocuğunun yanında kadın cinayetine kurban verdim. E, boğularak eşi tarafından öldürüldü. E, eğer İstanbul Sözleşmesi gerçekleştirilseydi benim şu an kızım yanımda oluyordu, üç çocuğunun başında oluyordu. Ben inanıyorum ki siz başımıza geldiğiniz zaman İstanbul Sözleşmesi'ni sizin gerçekleştireceğinize inanıyorum. Bu zor şartlar altında bana ve benim yanımda olan ilk önce e, il başkanım Mehmet Tahtasız Bey'e ve kadın kollarına da sizin huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. E, bu partide ben gördüm ki güven, sevgi, saygı, e, pardon, sevgiyi, saygıyı gördüm ve katılmaya karar verdim. Bir de mültecilere ben dayan, değinmek istiyorum. Mülteciler e, bizden daha iyi bir şartlar altında yaşıyorlar. Okullar, gerek okullarda, gerek hastanelerde, gerek nerede olursa olsun onlara daha çok hak tanınıyor. Biz okullarda çocuklarımızı ya gönderemiyoruz güvenle. E, <clears throat> bizden daha iyi bir hayat yaşıyorlar. Biz çıkmaza girerken onların yaşam şartları bizden daha iyi şu an.
Ve bana bu fırsatı verdiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Ve yine İstanbul Sözleşmesi'ne dayanmak istiyorum. Sizden ricam, inanıyorum, size güveniyorum İstanbul Sözleşmesi'ni uygulayacağını. Size ve başkanıma çok teşekkür etmek istiyorum. Saygı.